Merhaba. Freedcamp konulu beşinci eğitimimize hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimize sizlere bir önceki eğitimimizde göstermiş olduğumuz yorum yapmaya ilave olarak yorum yapılmış bir görev içerisine sizin nasıl ilave yorumlar yapabileceğinizi, bir yoruma nasıl cevap verebileceğinizi göstermek istiyoruz. Bunun için aşina olduğunuz gibi yine home ekranın yanındaki Projects kısmına gidiyorum. Burada demo proje alanında açılmış bir görev var. Ofis alışverişini yap şeklinde. Bu ofis alışverişini e, yapması için e, bir arkadaşımızı görevlendirdiğimizi görüyoruz. Bununla alakalı bu görevin üzerine tıkladığımız zaman hangi tarihte e, açıldığını, kimin tarafından açıldığını, kime delege edildiğini, ne zaman e, son tarihi olarak e, son tarihinin belirlendiğini ve e, öncelik derecesini, aynı zamanda da şu anki durumunu takip edebiliyoruz. Bizleri ilgilendiren kısımlar bu taraf değil. Açıkçası görevin kendisi, ofis alışverişini yap. Burada aşağı doğru indiğimiz zaman e, bize açılmış olan görevlerden birinde e, aşağıda yorumların eklendiğini görüyoruz. Mesela şöyle bir şey. E, ofis alışveriş sırasında kasaya gittiğimiz zaman fatura alacağımızı söyleyelim şeklinde e, bir yorum yapılmış ilave. Daha sonra e, bu yoruma işte test kullanıcımız şöyle bir soru sormuş. A dört kağıtların miktarını on top arttırabilir miyiz diye. İşte biz bu soruya şimdi cevap vereceğiz. Bunun için bu yorumun bulunduğu satırın hemen sağ tarafında yer alan şu bölümdeki en soldaki reply bölüm şeyine e, butonuna tıklıyorum ve soruyu cevaplandırıyorum. Evet, alabiliriz. Ancak fiyat hususunda indirim isteyelim diyebiliriz. Ve bu komenti aşağıdaki sağ alt köşedeki yeşil comment butonuna tıklayarak yorumumuzu, bizim cevabımızı diğer kullanıcıya göndermiş oluruz. İşte bir yoruma cevap nasıl verildiğinin yöntemi bu şekilde. Bu sayede görevler altında açılmış olan görevler altındaki bütün vurgulanmış yorumlara, cevaplara, önerilere, fikirlere kendiniz de ilave yorumlar, ilave cevaplar, ilave öneriler sunabilirsiniz. Önemli olan reply butonuna, o yorumla ilgili satırda bulunan reply butonuna tıklamak ve daha sonra kendi görüşünüzü bildirmek. Bu sayede o, o görev altındaki e, bütün akışı da sağlamış olacaksınız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.